Kusura bakma Yılmaz, beklettim.
Estağfurullah Sabahattin abi, olur mu öyle şey? Vallahi zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim. Kime danışacağımı bilemedim.
Daha bir şey yapmış değilim, soracağız, gel.
Gel.
Merhaba Müjgan.
Merhaba Sabahattin abi.
İşte sana bugün bahsettiğim arkadaşım Yılmaz Akkaya.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Buyurun.
Kusura bakmayın, siz de bu saatte rahatsız ettik.
Rica ederim, nöbetçiyim zaten.
Yılmaz Bey'in bir pamuk fabrikası var. İşçilerinin ailelerini topluca bir sağlık muayenesinden geçirmek istiyor. Sen sağlık taramasında tecrübelisin. Bu işi üstlenir misin diye bir soralım dedik.
Tabii ki, neden olmasın? Sağlık Müdürlüğü'nden onay gelsin hemen.
Yalnız sağlık müdürlüğüyle bir alakası yok. Ben masrafları şahsi olarak karşılamak istiyorum.
O zaman durum değişir yalnız Yılmaz Bey. Yetkili kurumun müsaadesi olmadan ben bir şey yapamam.
Müsaade işini sen bana bırak. Yapmak ister misin? Onu söyle.
İsterim tabii, niye olmasın?
Çok sevindim, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bitiyor. Üf, yeter. Nereden bulacağım bitince bir daha? Kim o?
Çetin ben. İyi akşamlar doktor hanım.
İyi akşamlar Çetin.
Yılmaz abim bunu size gönderdi.
Nedir bu?
İyi akşamlar.
Aa, Çetin bir saniye. Bir dakika. İzin gününüzü işçilerimin sağlığına ayırdığınız için minnettarım. Yılmaz Akkaya.
Şimdi bir bakkal 93 ekmeğin önce 48'ini sonra 17'sini satıyor. Kaç ekmek kalır geriye? Ne yapacağız şimdi Melek?
Önce 48 ile 17'yi toplayacağız.
Sos. Eşek.
Melek, kızım meşgul etme Yılmaz abini.
Yok Nazire abla, meşgul etmiyor. Sonra ne yapacağız?
93'ten çıkaracağız.
Aferin sana. Maşallah zehir gibi.
Maşallah anası, Melek çok zeki bir kız. Büyüyünce Müjgan Hanım gibi doktor olacaksın değil mi Melek? He?
İyi akşamlar ağam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Çetin.
Yılmaz abi, teslim ettim.
Sağ ol Çetin.
Buyurun, sofra hazır.
Hadi bakalım. Evet.
Hadi bakalım.
Geri gönderecek, görürsün.
Anlamadım baba.
Hediyeyi diyorum. Doktor hanım geri gönderecek.
Niye geri göndersin ki? Ben sadece fular hediye ettim yani. Gayet resmi.
Gönderecek. Gönderirse bana Ziya'nın orada bir kebap ısmarlıyor musun? Tamam mı?
Ben sana dünyaları ısmarlarım da niye geri göndersin? Özel bir şey değil ki bu.
Gönderecek.
Allah Allah. E haydi bakalım, tamam göreceğiz.